Hepiniz bir daha yaptılar. Skinleri vardı, kostümleri falan vardı. Ama silahları var mı? Şimdi ben tek buradan. Umarım kötü oynamam. Her neyse. Lan. Daha ben iki tane şey geldi zannediyordum. Bir sürü şey gelmiş. Arkadaşlar bu arada e, Zeus'un yıldırımı şey kanatlar falan yine geldi. Bek abi de atar belki Fortnite videosu. Atar muhtemelen. Avatar Angus biz. Her neyse arkadaşlar. Şimdi yükleme ekranındayız. Aslında benim her neyse. Tamam. I summer, summer, better what I did. I just wanna get you on a trust. I just wanna office. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok da bir değişiklik yok yani. Nereye gidelim? Şu Salim sinemaya gidelim. Arkadaşlar ben e, bir maç e, bir iki maç attım ama böyle hiç e, böyle nasıl toplandığını hiçbir şekilde anlamadım. Sadece ben şeyi toplamak istiyorum. Şu yeni e, yani yeni değil de sezon başında gelen Zeus'un yıldırımı bir de kanatlar var ya, onları almaya çalışıyorum. Diğerleri zaten umurumda değil. Aslında umurumda. Çünkü bayağı güçlüler arkadaşlar. Şimdi iniyoruz zaten. Çok karmaşık arkadaşlar bu dört element birleşmiş. Bu arada arkadaşlar şey e, elementler kalkmadı. Yani kalktı da şey su elementi hala var. Yani diğerleri var mı bilmiyorum. Diğerleri muhtemelen yok. Ama bakacağız, göreceğiz. Bakacağız kimin bil... Her neyse. Aa bak arkadaşlar yeni su buldum. Muhtemelen sadece su var şu an. Şu anlık. Aynen. Şu an zaten botu aktive ettim. Oo bak Zeus'un yıldırımı burada. Bak bunu ben kaç gün bekledim var ya. Her neyse.
Arkadaş olmayı deneyeceğim. Bot bu. Bot musun lan? Botları sevmem. Botlar kalksın abi. Her neyse. Ee, nereye gitsek? Şu zaten finish yani. Çok sevdiğim şey o. Hiç kalkmasa diyeceğim ama Epic Games çalışanları tabii ki de kaldıracak, Allah belasını. Orada bir katara bak. Gerçek avatar rengi benim dostum. Senin o kelini sik. Bekle. Nerede bu? Bot mu lan bu? Muhtemelen bot. Bottu. Ya uzun zamandır oynamıyorum diye gerçi. Uy, işte budur ya. Öf, işte arkadaşlar bu e, Star Wars'un yeni silahı. Arkadaşlar ben e, yani Battle Royale'de hiç böyle sonsuz mermisi olan bir şey yoktur. O yüzden bu şaşırtıcı. Sadece böyle Tycoon'larda, P V P'lerde falan vardır böyle sınırsız. Ama ilk defa yani daha önce geldim bilmiyorum ama yani ilk defa yeni bir şey, nasıl desem, şey görüyorum böyle. Yani neydi onun adı? Böyle sınırsız mermili bir şey görüyorum Battle Royale'de. Bu geçen sezon kırılmıyordu, her neyse umurumda değil. İşte şu ikili, şu yıldırımla şu şey çok güzel. Harbiden. Bu tekleyebiliyor arkadaşlar bazen. Bazen bazen benim Aa, Baldı bek abi atsın da izleyek ya. Of. Aha şurada. Yakalamayı denemeyeceğim. Yakalayamayacağım zaten çünkü. Gitti bile zaten. Şöyle ama içimden geldi. Şöyle yollayayım. Oha lan, o nasıl değdi bana? What the fuck is this? Oha, adamda şu şey var. Neyse biz kaçalım bence topukla. Oy! Bugün çok mutluyum. Bir dakika, orada bir tane daha mı var? Oy! Yes! Yes! İşte budur ya. Hepsi legendary. Yani eşsiz yani. Aslında tam eşsiz değil. Bir sürü eşi var ama.
Ya işte en nadir kurulan şey işte. Anladınız siz. Ya uğraşma lan benimle. Hala geliyor, bir dakika. Bok yedik. Hayır, tamam tamam. Şey yıldırım var zannettim de alacaktım. Neyse. Şuradan topukla topukla topukla. Tam iki yüz olduğunda arkadaşlar. iki yüz olduğunda böyle aşağı şu. Ya anladınız siz, aşağı düşüyorum işte ya. Anladınız. Havaya gidince daha çok hızlı gidiyormuş. bir sıfır. Ya iki yüz bir oldu. Ananı. Sinirim bozuldu abi. En sevmediğim bu oldu abi. Çünkü dürbünü kullanamıyoruz sadece. Aa bak, bunun da sınırsız mermisi var. Gerçek Avatar Aang'i biziz dostum. Sizin kendiniz seveyim demek istemiştim. Hmm. Yıldırım var mı? Bak yine yetmiş birde durdu. Neyse. Ana bas. Ana bu. Ha, tamam bu fullmüş, buna bak. Aha güzel. Bu arkadaşlar o daha iyi oynuyor ama şey biraz ben kendim oynayacağım dedi. Hatta şu an online mı? Ne? Heh, evet arkadaşlar şuradaki odayı online kendim oynayacağım dedi biraz. Ben de tamam dedim, ne yapıyorsan yapalım bunu dedim. Şaka yaptım, öyle bir şey demedim. Tamam dedim, çıktı. Öyle işte. İnşallah sesim geliyordur. Umarım. Şöyle, o tanrıların muzu. Muzlu. Tanrıların muzları. Aynen. Şuradan chestler. İşte şu elimde tuttuğum şey tam bir çılgınlık. Bak ben e, bu yıldırımlara, yıldırımlar ilk geldiğinde oyuna kafayı yemiştim. Abi bunlar nasıl bir şey lan? Böyle atarken kafayı yiyordum. Falan yapıyordum. Hala yapıyorum. Yani çok bir şey demiş değişmedi ama uzun zamandır yapamıyorum. Battle geldi çünkü kalktı. otuz gün daha fazladır lan. Böyle kaç gündür? altmış gün falandır yok bu soktuğum şeyi. Mal da dans ediyor. Bekle, nerede o?
Kaç vuruyor bir merak ettim. Az vuruyordur muhtemelen. Ya nerede bu ip ya? Peki sen nane yemedin mi? Az önce neden bağırmadım? Çünkü kayıt bok gibi olmasın diye. Oy ganimet. Bir de bunun şarjörü hiç değiştirmiyor. Yani İstediğiniz gibi sıkabiliyorsunuz. Ha bunu kaldırmasınlar ya. Ama kaldırsınlar da çünkü. Oy. Şurada bir tane adam da var. Aynen. Orada. Arkasından dolaşacağım. Oo! Nasıl ölmedi lan o? Aynen öldü. Çok iyiyiz. Of çok iyi. Eskiden değiştirdim de silahları. Artık değiştirmiyorum. Özellikle şu iki silah hiç. <clears throat> Ne? Ya abi ya. Her neyse iki maç atacağım bugün. Kaçıncı olduk biz? yirmi dokuz. Fena değil. En azından sonuncu olmadım. Eskiden hep sonuncu oluyordum ya. Çünkü nasıl sıkılacağını bilmiyordum. Ha beni öldüren adam birini daha öldürdü. Her neyse. Kim o maymun? Bizim Can online mı acaba? Gökhan abi online. <coughs> Aha Hasan. Neyse. Avatar Aang. Arkadaşlar böyle işte çıkıyoruz. Sadece Korra var. Arkadaşlar yani Katara'nın suyu var. Appa'mız var bir de. Şey, neyse. Gerçek Avatar Aang benim dostum. Senin o kelini sik. Başka avatar olan var mı lan? Bekle.
Neyse. Salak gibi dans ettik. Şuraya ineceğim ben. Şuraya çok inmiyorlar. Hayır, üç kişi iniyor. Neyse ben de Alpay'ı görmenin tadını çıkartayım. Aa bak şuraya ineyim. Aa, ateş falan da duruyor. Yani sanırım. Bir dakika, o ne? Hayır ya. Şu Fortnite'ın e, keçisi miydi? Eşeği miydi? Neydi? O zannettim. Oraya da bitch iniyor. Bitch. Bitch. I says to that hand. To my hand. Neyse kaldırayım şu işareti de. İşareti. İşareti kaldır koçum. Ya durmuyor abi ya. Şaka mı bu ya? Sadece koku duruyor arkadaşlar. Netledik artık. Şuraya bir tane de avatar indi. Gerçek avatar önünde benim dostum. Senin o kilini sik. Şaka yapıyorum. Arkadaşlar bu arada siz... Oo, şunu gerçek adam sandım. Sıkmayacağım ama. İnşallah yıldırım bulurum. Yıldırım olsun. Zeus veya yıldırımı. Zeus veya yıldırımın ne alaka? Yıldırım ver bana. Yıldırım istiyorum. Yıldırımımı istiyorum. Yıldırımı istiyorum. Paramı geri istiyorum. What the fuck? Nerede bu? Burada mı acaba lan? Eee, uğraşamayacağım. Aynı boktan çıktı yine.
Arkadaşlar bu arada Korra'nın elementi bir bu sezon bitene kadar durur gibi düşünüyorum. Yani ya düşünüyorum çünkü Avatar, Avatar sezonundan önce de vardı. Yani hemen başına gelmedi ama biraz sonrasına geldi. Ondan sonra Avatar'ın şeyinde de vardı. Yani olduğu sezonda da vardı. Olmadığı sezonda da var. Var yani. Hala. Arkadaşlar şu bombaların şu şey neydi, bizi daha çok yukarı fırlatan bombaların, yani nasıl desem, bizi daha çok şey yapan bombaların süreleri daha çok azalmış gibi geldi nedense. Ne varmış burada? Ha, alayım şunu ya. İyi. Hmm. Kalkan yok mu ya? Heh. Şöyle bineyim. Arka dışarıda da araba var bir sürü, Allah belanızı ya. Oo, orada biri var. Ha, sıktım biraz. Beni gördü. Oo, aldım ya. Star Wars şeyi yokmuş. Boşuna korktum. Oh shit. Ya hayır. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Sinirim bozuldu. Ekip oynasaydım fix Victory alırdım ama. Oha bu ne lan? Aa, yeni bir şey aldık. Neyse güzel. Savaş. Oo, benim benim o şeyim varmış, şeymiş. Ama şu şerefsiz kadın olmadan hiç bok yapamıyorum. Ya seni almayacağım ya. Öf, almayacağım. Aa, şu O G'de vardı. Yine gelmiş. Gerçi hepsi var ki. Ya vardı. yüzde altmışı vardı zaten. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Bye bye.